Başlıyoruz.
Merhaba arkadaşlar, İstanbul'da 3. Marmara Karavan Fuarı'nda hep birlikte buradayız. Şimdi aracımız iveco model olup bu araç
Bir şöyle göstereyim mi? Arkadaşlar Iveco'nun en yakışıklı serisi, son makyajlı kasası.
araç üzerinde yaptığımız işlemleri sırasıyla ön taraftan başlayıp arkaya kadar devam edip gideceğiz.
Ustam buralar normalde siyah renkli değil mi?
Siyahtı, kendi orijinalinde olduğu gibi şu sürekli tutulan yerleri boyamadık.
Hı.
Bunlar boyası çıkmasın hemen diye.
Çok akıllıca. Süper.
Gerçi çıkacak bir boya değil.
Arkadaşlar
Plastik astar ve üstüne uygulanan boya.
şunu da belirtelim mi? Arkadaşlar astar attırmadan boyatıyorsanız hiçbir işe yaramaz.
Aynen öyle.
Astar da pahalı olduğu için iyi attırmanız lazım.
Aracın ön tarafında kendimize göre bir kombinasyon uygulayıp belli bir kısımları, tabi bunu yapabilmek için torpidoyu komple indiriyoruz.
Hı, bence güzel olmuş. Hı.
İndirdikten sonra bu torpidoyu hem iç dış temizliğini yapıp boyayı yapacağımız yüzeylere karar verdikten sonra bu şekilde boyanıp tekrar toplanıyor. Yine buna keza
Ustam burada da şey mantıklı olmuş. Buralar çok güneş alıyor. Şimdi burayı boyasaydın hem parlayacaktı hem de boya gene çabuk gidecekti.
parladığı için, evet, yolda sürüş esnasında veya oturan birisi için de bu güneşte parladığı için onlara hiç dokunmadık.
Arkadaşlar bunlar kritik bilgiler. Hani ben göndereyim bunu komple boyatayım diye düşünmeyin. Bunlara dikkat edin. Bu detaylar önemli. Ustamız bilgili.
Aracımızın
Ustanın bilgilerinden faydalanın.
koltukları yine aynı renk tonuna uygun bir şekilde yaptık.
Bir. Koltuklar da arkadaşlar gene renk kombinasyonuna uymuş. Zaten aracın içi de güzel açık renklerle döşendiği için güzel olmuş.
Diğer kısımlar tavan ve direklerde alkantra kumaş dediğimiz uygulamayı yaptık. Geliyoruz şimdi aracımızın arka tarafına. Kamp alanlarında bir yerde kaldığımız zaman aracın ön tarafından cam kısmından oturma grubu yaşam alanının görünmemesi için bir tane perdemizi buraya koyduk.
Perdeye de şöyle bir şey eklemişsiniz ustam, herhalde şuraya sabitleniyor ya da şuraya bir yeri var.
Evet.
Güzel.
Orada bir çıt pıt diye şeyler var. Tuvalet banyo grubumuzda bir tane majeratörlü tuvalet kullandık.
Maceratörlü tuvalet.
Bunu kasetli kullanmama sebebimiz aracımızın yan tarafındaki pako ve dodik denilen plastik aksamlar çok yüksek olduğu için, artı yük aracı olduğundan şasisi çok kalın olduğundan kasetli tuvalet buna uygun olmadığı için majeratörlü tuvalet kullandık.
Hı. Hı. Ya da ne kullanabilirdik? Portatif kasetli tuvalet olabilirdi.
Portatif de olabilirdi. Evet.
Burada bir adet havalandırma var. Çift yönlü, fanlı gibi geldi bana.
Evet.
Gördüğünüz gibi.
Hem hava aşağı hava sirkülasyonu yapıyor hem içerideki havayı çekebiliyor. Berber bataryamız duş alabilmek için. Duş alırken altta toplanan suyu ayakta fazla kalmaması için bir tane oraya tik ağacından ızgara yapıyoruz.
Şık durmuş.
Havluluk, peçetelik. Tabii bunu daha farklı şeyler, modeller.
Şöyle devam edelim. Ha şeyi de gösterelim. Mesela şöyle bir tutma yeri yapmışsınız.
Evet, iç kısımdan bunu el ıslak olduğu zaman açamadığından buradan rahat bir şekilde kilidi açıp çekebilmesi için bir şey.
Hı hı. Güzel. Normalde de kapanıyor.
Evet.
Ben bu modeli görmemiştim mesela. İlk burada gördüm. Arkadaşlar şey de ekleyelim. Mesela bu araçlarda normalde elektrikli kapı olmuyor. Pek çok karavancı da elektrikli kapıyı söküyor. Mesela minibüs alıyor, elektrikli kapıyı söküyor. Arkadaşlar ben kendi tecrübemi yansıtayım. Kadınlar, işte biraz yaşlılar bu kapıyı açmakta çok zorlanıyorlar. Bu kapılar ağır kapılar. Yani oradan hem kendine doğru çekeceksin hem iteleyeceksin, zor oluyor. O yüzden elektrikli kapınız varsa eğer sökmeyin. Hani yaptırın yaptırmayın, o sizin bütçenize kalmış.
Evet, mutfak kısmına geldik. Mutfak kısmında ikili bir ocağımız var, camlı.
Yerli bir firma herhalde bu.
Evet, yerli camlı ikili ocağımız var. Evyede bir tane geniş çanak kullanıyoruz.
Hı hı.
Toplayıp malzemelerini bunun içine koyup plexiglas.
Ustam bu malzeme nedir? Plexiglass değil mi?
Evet, evet.
Reklamcılar da bulabilirler.
Evet, bunu CNC'de özel bu ölçülere göre kestiriyoruz.
Oh süper.
Buradaki eşyaları veya topladığı bulaşıklarını rahat bir şekilde bunun içine doldurduktan sonra seyahate devam edebilir.
Hı hı. Arkadaşlar bu çok kullanabilir, bulunabilir bir malzeme. Hani olur da kırılsa yeniden yaptırabilirsiniz. Ahşaptan da yapabilirsiniz. Onu da eklemiş olalım. Ustam şu işçilikler hoşuma gitti.
Buralara niş yapıyoruz.
Hı hı.
Baharatlık koyabilir veya işte başka bir şeyler koyabilir.
Ducato'nun Iveco'nun iç yapısından da bahsedelim. Iveco'nun iç yapısı arkadaşlar şu şekilde aşırı bombeli gelir ve burada içiyle dışı arasında da yani o bizim omurga dediklerimiz kısımlarla diğer kısımlar arasında bayağı boşluklar bulunur.
Evet.
Siz böyle şeyler yapmazsanız o alanları çok ziyan etmiş olursunuz.
Direkleri kurtardığımız yerdeki şu derinlikleri rahat kullanabilmek için şu nişleri çıkartıyoruz. Aracın genişliği, yatak genişliği 175 geliyor.
Hı hı.
Yatak uzunluğu yine 180 olarak tasarladık.
Arkadaşlar gayet ferah büyük bir yatak var.
175'e 180. Kapılar kapandıktan sonra yastık mesafesiyle 190'ı geçiyor.
175'e 180. 190 gayet iyi.
Hemen burada küçük bir tezgahımız var. Buradaki tezgahın altında 93 litrelik buzdolabımız.
Hı hı.
Yanında küçük bir kiler dolabımız var.
Gayet güzel. Burada buzdolabı mevcut.
Televizyonumuz burada, IP cihazımız bağlı. Hemen televizyonun üstünü açtığımızda IP cihazımızı da görüyoruz. Güvenlik kameralarımız aktif durumda. Kontrol panelimiz, temiz su depomuz, siyah su, gri su ve akü voltmetremizi burada görebiliyoruz.
Usta, isim neydi sizin?
Aytekin.
Aytekin Bey'i tanıtırken dediler ki elektrik konusunda iyidir zaten arkadaşlar. Yani şuranın düzeninden tahmin ediyorsunuz.
Ki iç kısmı da açtığımız zaman bütün artı ve eksi kablolar klemenslerde, hepsi ayrı ayrı bir yerde.
Tabii iç kısmı görmedik ama eminim iç kısmı da öyledir.
Benden hariç bir arıza olduğu zaman, ki olmaz, herhangi bir elektrikçi söktüğü zaman bunu hangi kablonun nereye gittiğini zaten anlayacaktır.
Şu düzenden arkanın düzenli olduğunu tahmin etmek zor değil arkadaşlar. Bakın bir düzen var. Yani bu adam kafasında bunu buraya, bunu buraya, bunu buraya koyarım dedikten sonra bu işe başlamış. Böyle olduğu zaman arkası da düzenli oluyor. Hani elektrikten çok anlamayabiliriz ama en azından böyle şeyleri tahmin edin. Hemen bakın yukarıda sigortaları var.
Evet, bunun harici zaten bagaj kısmına geçeceğiz.
Hı hı.
Buradaki trip atan sigortalar ani yükte otomatik olarak atabilir. Buna bastığımızda tekrar devreye alacağız. Eğer tutmuyorsa zaten arkadaki koruma sigortalarımız devre dışı kalacak.
Hı hı. Çok güzel. Ustam eline sağlık.
Televizyonumuzu da açtık aslında. IP'den cihaza bağlanıp televizyonu aktifte edebiliriz.
Onu da söyleyelim ustam. Pek çok kişi Neta uydu alıcısına para veriyor. Arkadaşlar Neta uydu alıcısı hem bir, büyük. 2, pahalı. 3, o da bayağı elektrik harcıyor.
Evet.
Yani onu her seferinde açacaksın. O uydu da böyle dönecek bir kendine has, onun bir sesi de var.
Her yerden çekmiyor.
<laughs> Bilenler bilir.
Ağaç altında, gölgede veya kapalı havada çekmeyebiliyor.
Hı hı.
Burada sadece yapacak olduğumuz
IPTV'nin bir maliyeti yok arkadaşlar.
telefondan veya WIN alabilirsiniz. Yine bu cihazda WIN girişimiz var.
Hı hı.
Taktığınızda sürekli sabit internetiniz olabilir. Bu internet üzerinden güvenlik kamera sistemlerinde bağlantıyı yapabilir. Telefonlardan takip edebilirsiniz. Burada yapmamız gereken telefonumuzun internet erişimini açıp
Sen
menü tuşundan bağlantı ağ ayarları bağlantısını kurmak sadece. Ben daha önce bağlantıyı yaptığım için telefonu tekrar bağlantıyı açıp test aşamalarında kullandığım için şifre falan istemeyebilir benden şu anda.
hı hı.
İsterse de gireceğiz.
Tamam, bence onu göstermeye gerek yok ustam. En azından karavancı arkadaşlar bir fikir elde ettiler.
Tamam. Son bir açabiliriz. Tamam.
Yani bu şekilde arkadaşlar gerçekten daha düşük maliyete ve her şeye buradan girebiliyorsunuz artık.
Hemen geldik buraya, üst tarafımızda.
Yukarıda ithal bir hekimiz var.
Evet. Hem sineklik hem güneşlik olmak üzere, yani perde olmak üzere. Bunun iç kısmında yine aydınlatmamız var. Gece otururken bütün ışıkları açmaya gerek kalmadan burada rahat bir şekilde açtığımızda güzelce bir ortam sağlayıp oturabiliyoruz.
Hı hı. Ustam bomba bomba yere gelelim mi?
Geldik. Sizi böyle alalım, buyurun.
Şimdi böyle oturduk masaya arkadaşlar.
Evet, oturduk. Biz burada, mutfağımız orada, tezgahımız burada. Biz yemek yaptık.
Televizyonumuz burada.
Yemeği nerede yiyeceğiz diye düşündünüz tabii ki.
Şöyle Aytekin Usta'ya bakın arkadaşlar. Oraya bir kişi gelebilir. Benim oturduğum bir yer.
Hatta iki kişi
Bir kişi de buraya gelir. 4 kişi rahat. Kamp sandalyemiz var. Bir şeyimiz var. Pufumuz var. Onu da buraya koyduk. 5 kişi yemek yiyeceğiz. Peki masa nerede? Gönder gelsin ustam.
masamız burada.
<laughs> Valla benim hoşuma gitti arkadaşlar. Yani usta güzel düşünmüş. Masa elektrikli ve hani öyle şu an böyle bazıları yapar ya, böyle yapar da uyduruk yapar.
Masamız burada, evet.
Böyle iki böyle ağırlığı verdim hemen bir şeyler çıkar gider. Ben biraz önce buna bastırdım bayağı arkadaşlar.
Bu gayet gayet sağlam. Ben 60-65 kilo civarındayım. Üstüne çıkıp testini de kendim yaptım. Kırılacaksa bende kırılacak diye.
Yok, gayet sağlam olmuş. Biraz sonra bunu bagajda da ustanın nasıl yaptığını da görürsünüz. Hem orada da bir fikriniz olur.
Buradan sonraki bölüm az önce de söyledim. 175 genişliğimiz, 180 boy.
Hı hı.
Kapaklar kapandığı zaman yastık payıyla yatak uzunluğumuz 190'a kadar çıkıyor.
Hı hı. Bakın arkadaşlar, şu kapı kapansaydı daha da güzel olacaktı. Oradaki niş de çok güzel.
Kapı üzerlerinde, kapılardaki boşluklardaki de nişleri de değerlendirdik yine.
Hı hı.
Yatak baş uçlarında komodin gibi kullanabilsin diye el aletlerini her yatakların baş uçlarında USB ve 220 prizlerimiz var.
Hı hı. Güzel fikir ustam.
Yine oturma
Şöyle bunlar düğmeyle açılıp kapanabiliyor.
gruplarımızda da aynı USB ve priz, tezgah üstü ve USB prizlerimiz var.
Ha ustam, ferah bir karavan olmuş. Tabii arkadaşlar bu karavan büyük yani. Iveco'nun uzun şasisi.
Evet, aracın toplam uzunluğu 7.30-7.38 civarlarına geliyor.
Ducato'lar 6.30 geliyor. Ona göre hesap edin, yaklaşık 1 metre fazlası var.
Webasto'yu unuttuk. Ortam ısıtmak için Webastomuz.
Yılkar mıydı o?
Evet. Webastomuz tam orada.
Arkadaşlar bagaja geçelim. Dışı ile ilgili eklememiz gereken bir şey kaldı mı Aytekin Ustam?
Tabii dışıyla ilgili otomatik kapıyı açtığımızda otomatik kayar basamağımız, yine montajını yaptığımız kayar basamağımız da buradan çıkıyor.
Elektrikli basamak var. Hı hı.
Geldik bu tarafa doğru. Temiz su dolum kapağımız burada.
Bir açalım.
Şu şekilde.
Evet, buradan su dolumunu buradan yapıyoruz.
Yalnız bu model güzelmiş. İlk defa denk geldim buna. Normalde arkadaşlar bazılarında sadece bu mavi dış oluyor. Ve buranın da kenarları falan kirleniyor. Şöyle bir parça daha olduğu zaman en azından
Koruma kapağı gibi.
daha şık duruyor. İçine girmez. Bu dış elektrik girişi.
Evet, 220 dış şebekeden elektrik aldığımızda aracımızda hem içerideki prizlerimize 220'yi kullanıyoruz hem de akıllı invertörümüz sayesinde yaşam akülerini şarj edebiliyoruz.
Aracın dışı da şöyle boyası falan bayağı temiz.
Dışlarında Avrupa karavan camlarımız var. Tentemiz.
Yerli kaset, yerli tente ama mat siyah boyatılmış, statik boyalı anladığım kadarıyla güzel şık duruyor.
Evet, yerli tentemiz. Evet.
Arkadaşlar uçaklardan dolayı kusura bakmayın, sürekli bir uçak geçiyor.
Yine aracımıza uygulamış olduğumuz,
Burada bir merdiven var. Güneş panellerini silmek istersiniz.
evet, 2 milimlik borularla birlikte yapmış olduğumuz.
Bir şey olur, bir tamir işi olur.
Yine aynı diğer kapıda da yedek lastik stepne altına pis su depolarını koyduğumuz için,
Arkadaşlar bu nişler orada yatarken telefonunuzu koyarsınız, eşyanızı koyarsınız. Kesinlikle lazım. Bir de arkadaşlar bakın kapının yapısı şöyle. Kapı buradan ta şu saca kadar bir boşluk var. Yalıtım yani 2 santim bile yapsanız gene bir sürü yer kalıyor. Benim de yaptığım araçlarda zaten fark etmişsinizdir. Bu araç güzel bir araç arkadaşlar. Kendinden kamerası var zaten. Üzerine ekstra bir kamera daha gelmiş. O da sanırım güvenlik kamerası için.
evet, o az önce gördüğümüz güvenlik kameralarımız, bu da geri görüş kameramız.
Arkadaşlar renk kombinasyonu güzel. Açık yani kırçıllı bir mavi. Üzerine ahşap, beyaz, hafif sarı, çok parlak olmayan ledler seçilmiş. Bence güneş.
Gün ışığı dediğimiz ledlerimiz.
Yani 4000 Kelvin civarıdır bu ışığın frekansı. Burada arkadaşlar 12 bunun aydınlatması süper.
12 volt, 15 litrelik.
Mesela bunu ben karavanlarda ilk defa gördüm Aytekin Ustam. Neden tercih ettiniz?
Şimdi 15 litre su haznesi var, ısıtabildiği su kapasitesi. Artı 12 voltta sıcak suyumuzu karşılayabiliyor. 10 dakika içinde suyu ısıtıyor.
Ben bu ürünü daha önce görmemiştim. Fiyat hakkında bilgi verebilir misin? Hakim misin?
Evet, aşağı yukarı 3500 ila 4000 arasında bir fiyatı var.
O zaman arkadaşlar ben bunu kullanmadım ama bir gün kullanacağım. Size fikrimi belirtirim. Neden diyeceksiniz? Bence şofben arkadaşlar çok mantıklı bir şey değil. Ha, paranız varsa boiler alın. Boiler güzel. Boiler bagajda duruyor. Pek çok sensörü var. Yani herhangi bir tehlike anında gaz kesiyor. Ama şofbenler bana çok güven vermiyor. Ben şofbenli karavan da kullandım. Ama bu ürünü ilk defa görüyorum ve bunu emin olun deneyeceğim bir gün.
Aklımda yani.
Evet, geldik.
Burada 3 tane akü görüyorsunuz. Akıllı invertör var. Sigorta paneli.
100'er amperlik 3 tane akümüz var. Deep cycle tam döngülü dediğimiz akülerimiz var. Şimdi buradaki sigorta gruplarımız güneş paneli, akü ve invertör arasındaki devre, bir tanesi de iç ihtiyacın tamamen 12 voltunu kesen ana sigortamız var.
Hı
Buradaki sigortalar DC sigortalar.
hı.
Ortada bir tane kontaktörümüz var. Biraz önce dışarıdan gördüğümüz gibi dış şebeke bağlantısını yaptığımızda, dışarıdan elektrik aldığımızda buraya gelip herhangi bir yere açıp kapatma yapmadan otomatikmen invertörü devre dışı bırakıp dış şebekeyi araç içine verirken aynı zamanda invertör üzerinden akülerimizi şarj edebiliyoruz.
Hı hı. Çok güzel.
Buradaki sigortalarımız da içerideki 220 prizlerimiz koruma sigortamız.
Burada da bıçak sigortaları görüyoruz.
Bıçaklı sigorta grubumuz biraz önceki kontrol paneline giden ve dolap altındaki ledleri, şofbenimizi, majeratörlü tuvaletlerimize giden her bir ayrı ayrı gruptaki sigortalarımız var. Yani bir tarafta elektrik yoksa buradan muhakkak bir sigortamız atmıştır.
Hı hı.
Bütün sigorta grupları ayrı aydınlatma gruplarını beslemektedir. Geldik buraya.
Arkada hidroforu görüyoruz arkadaşlar.
1000 wattlık Tomatek invertörümüz var.
Hı hı.
Tam sinüs akıllı, kendi üstünde MPPT'li.
Hı hı.
Harici MPPT cihazı koymaya gerek kalmadan bu cihazı rahatlıkla kullanabilirsiniz. Termosifonumuzdan bahsettik. Su tesisatımız, hidroforumuz orada. Sıcak ve soğuk su olmak üzere evlerdeki gibi kolektör sistemi bağlantılarını yapıyoruz. Pirinç paslanmaz malzemelerden.
Bu çok önemli arkadaşlar. Karavanlarda nem oluyor.
Evet.
Ben size şöyle söyleyeyim. 1,5 yaşındaki karavanın banyosunun evyenin şu şey vardır ya, girişi demirel, o paslanmıştı. Geçen hafta.
Kireçli su koyabilir veya başka yerden bir su alabilir. Hidrofor üzerindeki filtreden geçtikten sonra zaten hidrofor arızaya geçmediyse kolektör grubundaki filtreler diğer taraflara evet gitmeden arızayı daha yakında bırakmış olacak.
Bakın orada filtresi var. Orada da filtre var. Çok güzel. Usta masa merak ediyorlar şimdi. Bahsettik. Şimdi arkadaşlar burada görüyorsunuz ray sistemi var.
Evet.
Rayı masaya monte etmiş ustam. Ama önce tabii bir kalınlığını almış gerekli yer.
Evet.
Çünkü orada bu sefer silecek motoru mu demiştin? Kapı motoru muydu?
Silecek motoru.
Burada da silecek motoru.
Bildiğimiz araçların silecek motorundan yaptım ben bunu.
<laughs> Usta ama sen bir ya araba otomotivde çalışmışsın, bir geçmişin var yani senin.
Buradaki var enjeksiyon makinelerinin bakımcısıydım ben.
Ha tamam. Çünkü normal adamın <laughs> aklına gelmez bu işler.
Hidrolik, elektrik birebir bu 200 ton, 1200 tonluk enjeksiyon makinalarını söküp dağıtıp toplayıp bir daha yerine koyuyordum.
Çok güzel. Hı hı. Vallahi helal olsun. Eline sağlık.
Şimdi buraya kullandığımız rayı nereden bulabiliriz?
Bizim küçük sanayide daha önce söylediğim gibi çalıştığım fabrika, bakımcılık yaptığım fabrika üzerinde sürekli malzeme aldığım yerler vardı.
Hı hı.
Lineer raylar var, çok pahalı olduğu için bunlar ucuza geliyor biraz daha. Hatta
Lineer ray arkadaşlar yanlış olmasın.
çok pahalı. Yani
Yani santimine göre değişiyor. Santimine göre, Newton'una göre ama yani böyle bir şey 2000-3000 liradan aşağı kurtaramazlar benim tahminim. Belki daha fazla.
2000 lira alırlarsa yani çok ucuz derim. O raylar çok pahalı. Yani haddinden fazla bir pahalı. Yurt dışından geldiği için.
Ama bunu yaparlar ya o kadar.
Geldik silecek motorumuz. Yukarıya bir tane dişli yaptık kendimiz.
Hı hı.
Bunun ucundaki silecek motorunun bağlantı aparatları bu dişlilere olmuyor.
Yani arkadaşlar bu lineer rayın diş genişliğinin onun ucundaki diş genişliğine tutması lazım.
Tornada evet.
Yani dişi erkek tutmazsa o mal bir işe yaramaz. Tornada ustam onu halletmiş anladığım kadarıyla.
Yine girdiği yerde vida yapılacağı yerde uç açıp diş çektirip tornada onu oraya alıştırdıktan sonra buraya montajını yaptık. Her iki tarafta baş ve sonlarda switchlerimiz var. Düğmeye istediğiniz kadar basın. Sonlamaya geldiyse switch elektriği kesecektir. Motoru hiçbir şekilde yormadan ileri doğru daha hareket ettirmeyecektir.
Hı hı. Evet, o çok önemli. Arkadaşlar switch dediğimiz anahtar üzerine baskı gelince devreyi kapatıyor.
Yine aynı zamanda geri. Evet.
Çünkü oraya gelip daha da bastırırsanız bu sefer motoru yakarsınız.
Evet, o zaman
Rayı çıkartırsınız. Dişli gider. Onu yapmadan bunu yapmayın yani.
bunun da tamirini yapmak için komple yine gördüğünüz şu sistemi sökmek için yatağı falan üstünü açman gerekiyor. Ona uğraşmamak için switchlerle bunu korumaya almış olduk.
Ellerine sağlık. Çok güzel olmuş.
Hemen sol kapımıza.
Ama bunu yatak yapılırken düşünmek lazım. Yoksa o bakın arkadaşlar burada çift profil var. O bir türlü çift profil olmaz.
Evet.
Onu da yapamazsınız.
Bunu zaten düşündüğüm zaman iki tane profili çift çift yaparak devam ettim gittim. Üstteki bir de bunu kestik.
Hı hı.
Kestiğimiz zaman şu ray yataklarında şuralarda gördüğünüz yere bunun arka taraflarında 4 milimlik saclarla kaynaklı.
Hı hı.
Bunun yine sağlamlığını kaynakla birlikte buradan boy, bunun içinden boy şey atarak, profil atarak sağlamlaştırdık yine.
Vallahi ellerine sağlık. Çok güzel olmuş. Şimdi izleyiciler sana karavan yaptırmak isterlerse nereye gelecekler? Bir saniye gene uçuyor. Biraz sesli söyle istersen.
Bursa'ya geldiklerinde Yunuseli'de biz her zaman bekliyor olacağız.
Bursa Yunuseli'nde Aytekin Usta ne karavandı?
Osman Gazi ilçesi, evet. NSM karavan.
NSM karavan.
Neşe, sevinç, mutlulukta diyebiliriz. <laughs> Geldik buraya.
<laughs>
Altlara pis su depolarını taktığımız için
He? Alta inmemize gerek yok.
stepmeyi iptal etmemek için yine buraya stepme yerini koyduk. Aracın yedek lastiği. Dış duşumuz.
Sıcak soğuk dış duşumuz o az önceki gördüğünüz Ariston termosifonla hem sıcak hem soğuk suyumuzu plajdan çıktık deniz kenarından burada temizlenip aracın içine girebiliriz.
Hı hı. Neşe, sağlık, mutluluk. <laughs> Tekrar bir gösterelim dedim. Arkadaşlar,
Buradaki görmüş olduğumuz buzdolabımızın havalandırması.
usta biraz önce anlattı ya, dedi ya tuvalete biz burada kasetli tuvalet yapsak bunun sert kısımları var. Burası var arkadaşlar.
Aracın zemini şurada şu anda.
Heh. Burayı kesmesi gerekecek ustanın.
Faturalarda denk gelmediği için servis kapağı bu faturalarda bozuk yer kalıyor. Silikon çektiğimizde çok düzensiz bir şey oluyor.
Çirkin de görünürdü.
Hem aracın şu aralarda sık şaseler var.
Hı hı.
Yük aracı olduğu için şase bağlantıları çok fazla, onları da kesmek istemiyorum.
Arkadaşlar bir araç uzadıkça mukavemet ortada zayıfladığı için buraları arttırıyorlar. Ortada arttırıldığı için de tam buraya denk geliyor. O yüzden usta onu anlatıyor. Yani burada kasetli tuvalet kullanmak mantıklı değil diyor.
Yine güvenlik kameramız aktif şu anda, el sallayabilirsiniz.
Hadi bir el sallayalım. Ustam ağzına sağlık. Çok güzel açıkladın bize aracı.
Teşekkürler.
Bu araç satılmış arkadaşlar. Onu da sordum. Ama firmayı tanımış oldunuz. Firmanın işçiliğini görmüş oldunuz. Aytekin Usta'nın hoş sohbet için de teşekkürler. Ben de tanıştığıma memnun oldum ustam.
Ben teşekkür ederim.
İnşallah tekrar görüşürüz seninle.
İnşallah.
Hoşça kalın arkadaşlar. Şöyle son bir kez daha içini gösteriyorum ve videoyu kapatıyoruz.